Merhaba sevgili dostlar. Bu haftada yine farklı hikayeyle karşınızdayız. 20 yıl boyunca yanında çalışmış, yanında olmuş ve hocasından güzel güzel dersler almış birisi tekrar hocasının yanına gelir. Hocası der ki, 20 yıl boyunca ne öğrendin der. Öğrencisi de her şey geçse bile değiştiremeyeceğim 7 şey öğrendim der. Hocası, neymiş bunlar? Anlat da biz de bilelim der. Efendim der, birinci gerçek, birçok dost arar insan, birçok arkadaş arar ama nedense bu arkadaşların birçoğundan kötülük gelir. Bazen hayal kırıklığına uğrarlar ve ömürleri boyunca böyle geçerler. Artık ben şunu öğrendim, gerçek dostum iyiliklerim. Ben öldükten sonra da yanımda olacak, ben öldükten sonra da beni anımsayacak olan iyiliklerim der. Bitmeyen, tükenmeyen dost iyilikler olduğunu öğrendim der. İkinci gerçekse ömürleri boyunca malları için, mülkleri için birçok şey için uğraşırlar, didinir, donurlar. Bilmezler ki bunların hepsi bu dünyada gelip geçici. Gerçek güzellikse yalnız ondadır. Ben ona sığınırım. Esas mal, mülk, servet hepsi Yaradan'a sığınmakla başlayacağını öğrendim der. Üçüncü madde, insanlar vardır. Ömürleri boyunca hep yarışırlar birbirleriyle. Malla yarışırlar, mülkle yarışırlar, makamla yarışırlar, hep yarışırlar. Oysa gerçek yarışın güzel ahlakta olduğunu, iyiliklerde olduğunu öğrendim der. Senin ahlakın çok güzelse, ahlakın çok yukarıdaysa dünyanın en zengin insanı, en yukarıdaki makamda sen varsın der. İşte bunu öğrendim der. Dördüncü de insanlar hep birbirlerinin arkasından konuşurlar. Hep birbirlerini kötülemeye çalışırlar. Oysa dost edinmek lazım. Herkesi dost edinmek lazım. Yunus Emre'nin dediği gibi yaratılanı sevmek lazım Yaradan'dan ötürü. İşte bunu öğrendim der. Beşinci madde ise insanlar bütün hatalarını karşıda bulurlar. Hiçbir zaman kendisine hata görmezler. Oysa en büyük hatanın kendinde olduğunu, esas nefsinle mücadele edebileceğini öğrendim der. Altıncı madde ise her şeyin helal olduğunu düşünürler. Yaptıkları her şeyin doğru olduğunu ve hakkaniyet olduğunu düşünürler. Oysa helal haramın oradaki dozunu ayarlayan yüce Yaradan'dır. Onu bilemezler. Her şeyde herkesin hakkı olduğunu bilmezler. İşte bunu öğrendim der. Yedinci ve son madde ise her şeye güvenirler. Malına, mülküne, makamına. Oysa tek bir güven vardır. O güven de yüce Yaradan'dır. İşte bunu çok iyi öğrendim der. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.